Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Abi kısa bir açıklama videosu yapacağım. Yani bu bir elveda videosu biraz daha. Kimileri linçleyecek, kimileri diyecek ki abi haklısın. Wild Rift abi çok keyif alarak, gerçekten çok keyif alarak oynadığım bir MOBA oyundu. Çok da deneyim kazandım oyun sayesinde. Ama oyunun eksikleri çok fazlaydı. Sizler de bunun bilincindesiniz. Ki sizler bana dediniz ki sürekli abi Wild Rift'i bırak. Gerçekten hak etmiyorlar. Onu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Bunları bana diyen sizlerdiniz. Yorumlardaki insanlar da çoğu da, yani çoğunuz da bu oyunu bıraktınız. Hala beni sevdiğiniz için ya da farklı YouTuber'ları sevdiğiniz için izlemeye devam ediyordunuz. Bunların bilincindeyim. Bu bir satmak değil abi. Bunu şöyle düşünün. Ee, ben bunu size nasıl anlatacağımı bilemedim. O yüzden dedim ki sizin ailenizden size örnek vereyim. Abi beni izleyen burada elli yaşında adam da var. on yaşındaki kardeşim de var. Şimdi ben bunu on beş yaşındaki bir kardeşime soruyorum. Örnek veriyorum. Diyorum ki kardeş, senin baban annen bir işte çalışıyor. Ama işte emeğinin karşılığını alamıyor. Çok çalışıyor ama emeğinin karşılığını alamıyor. Sen annene, anne o işi bırak. Daha iyi bir işe git. Daha iyi şekilde para kazan mı dersin? Anne hayır biz yoksulluğa koşalım ama sen iş yerini satma. Çalıştığın işi satma mı dersin? Ki çoğunuz böyle bir şey demez. Yani varsa da Discord'a gelsin, biraz onunla konuşalım. Bu konuyu tartışalım. Hangi oyuna geçeceğim? Abi Mobile Legends'a geç diyenler var. Abi LoL'ün P C'sine geç diyenler var. Arena of Valor'a geç diyenler var. Son zamanlarda bütün büyük YouTuber'ların yayınlamış olduğu Arena of Valor abi şu an gündeme oturmak üzere. Gündeme oturması ne demek abi? Çoğu kitlenin oyuna gelmesi. Oyunda Türkçe kitle yok abi. Oyunu Türkçe anlatan YouTuber'lar yok. Tencent de abi bir ekip kurdu. Arena of Valor'ın yeni çağını Türkiye'ye getiriyoruz. Arena of Valor zaten Türkiye'de olan bir oyundu, var olan bir oyundu. Şimdi güncelliyoruz. Çeşitli güncellemeler yapıyoruz ve adamların yaptığı kıyağa bakın abi. Bize dedi ki siz yıllardır MOBA konusunda tecrübe edinmiş insanlarsınız. Ben dedi ki Ahmet gel, Mehmet gel, Çağlayan gel abi. İnsanlar abi oyuncu kitlesi ne ister? Bize bunları sordular. Ben dahil bir on tane falan YouTuber arkadaşıma bunları sordular. Dediler ki abicim insanların istediği bir oyunu karşınıza getirmek istiyoruz. Yani sorun şimdi oyun şöyle. Oyunu biz tasarlıyoruz. Oyun var olan bir oyun. Bakın eksikleri yok demiyorum. Eksikleri olan bir oyun. Ama adamların bize sunduğu fırsat, oyunu oynamak isteyen insanlar ne istiyor? Bizlerden ne istiyorlar? Siz bize bunları belirtin. Biz de bunları yerine getirelim. Hepimiz abi toplayıp güçlü bir MOBA deneyimi ortaya koymak istiyorlar. Bunu piyasaya sürmek istiyorlar. Şimdi oyunda bugün eksikler var ama dediğim gibi yarın sizlerin istediğiniz her şeyi yapacaklarını iddia ediyorlar. Ki yapacaklarını ben güveniyorum. Tencent Game abi bu kadar kaliteli bir firma bunu yapar ki bizlere de çok çeşitli desteklerde bulundular sağ olsunlar. Bakalım abi ben size elimden geldiğince abi Arena of Valor'ı anlatacağım. Her tek tek abi ben biliyorsunuz solo lane main'im. Yani solo lane'deki şampiyonlar artık bundan sonra yine abi sizlerin main'i gibi olacak. Ben hepsini oynayacağım çok rahat bir şekilde. Hepsini sizlere anlatacağım. Futbolistten ayrıldım.
E-sporu bıraktım abi. Biraz daha YouTuber'lık tarafına şu an özen göstereceğim. Takıma yeni bir jungle aldılar. Kerem'i top lane'e koydular. Umarım onlarla çok başarılı olurlar. Onlarla ayrılmak benim için gerçekten çok zordu. Benim için en zorlu olan kısım o futbolistten ayrılmaktı. Çünkü bana her zaman bir aile gibi yaklaştılar. Hepsi ayrı ayrı, hepsine çok teşekkür ediyorum buradan da. Asla inkar edemem. Gerçekten bana abilik yaptılar. Son olarak da Arena of Valor'a geçiyoruz abi. Hep birlikte ben size bu oyunu öğreteceğim. Zaten bir kemik kadro var abi. O kemik kadro benimle birlikte oraya gelecektir. Çünkü o kemik kadro benim karakterimi seven, şerefsizliğimi seven, oynayışımı seven insanlar. E diğerleri de yeni yeni gelecek insanlar. Kimileri tabii ki de bırakacak. Kimileri tabii ki de abi yuhlayacak, onu yapacak, bunu yapacak. E, sizler de haklısınız. Yani kendinize düşündüğünüzde Wild Rift'i Çağlayan sattı diyebilirsiniz. Ki bu ne kadar mantıklı? Benim gözümde mantıksız. Çünkü bana oyunu bırak diyen sizlerdiniz. Neyse, fazla da uzatmak istemiyorum. Sizlerin en sevdiği, abi en sevdiği içerikle sizlere veda etmek istiyorum. Bugün atacağım bu içeriği. Bir gün mola vereceğim kanala. Ondan sonra Arena of Valor'a başlayacağız. Sıfırdan tek tek size her şeyini anlatacağım. Tek tek oynayışı göstereceğim abi. Oyunun mantığını size anlatacağım. Umarım çok keyif alırsınız. Sizden gelenleri başlatalım şimdi. Çok güzel elimizde hareketler var sizlerin yolladığı. Haydi ona geçelim. Let's go. Geldik abi. Akali ile başlıyor galiba. Baron görüyorum. Bir baronda fight çıkacağı benziyor. Hemen hızlı hızlı bakalım, izleyelim neler yapıyorlar. Lodos abi. Nice oğlum. Abi adam bir v beş penta attı mı? Attı. Base'i çıkart. Nice oğlum. bir v beş atmış. Güzel, eline sağlık. Oyunu kazandırmış. Lodos kendi TikTok hesabında paylaşmış. Bir Lux videomuz var. Oy, çok rahatlatıcı. Lan çok rahatlatıcı. Bam. dörtte dört. Çok iyi. yedinci seviye Lux basıyor. Şş, elemana bak lan. Alo. İsmini de paylaştı abi. Globalde galiba Elmas dört. Hayri Bey bir Corki videomuz var. Bakalım neler yapıyor. B C sokmuyor abi pite. Corki duvarları yalıyor. Bütün oyunu attı galiba. Güzel bir paket aç bakalım. Hadi oğlum. Yar oğlum onu. Güzel. Güzel abi. Döne döne oyna. Devam oğlum. Devam oğlum. Devam oğlum. Kes onu da. Kadimi de al. Ya kanka. Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? Bari bir ultisi var mı lan? Bari bir ulti at. Ulti. Lan bari bir ulti at. Vasıfsız. Vasıfsız. Neyse, Corki çok güzel oynamış abi. Eline sağlık ayrıcım. Bir Yasuo'muz var. Bir can Plays geliyor galiba. Oy, çok iyisin. Çok iyi be. Jhin'den Plays. Öldün. O ne oğlum? O ne oğlum? O ne? O ne? O nasıl bir hasar oğlum? Ne vurdu ki bu? Oha. Oha, oha, oha. Metallica fan. Fizz videosu var abi.
Çok tatlı. Çok tatlı. Devam oğlum. üçte üç. Penta'ya koşuyor anladığım kadarıyla. Atla oğlum. Kay üstüne. Sal oğlum adama. Güzel. Dive mi geliyor? Öldü. Güzel Zhonya. Güzel Zhonya. Atla oğlum oradan üstüne. Nice. E-dodge. Oğlum güzel oynamışsın lan. Helal ki oğluma. Helal ki. Güzel. Kaydı kapat. Ne abi? otuz dokuz K otuz yedi K tamam. Gold eşit. Şampiyonlar okey. Büyük ihtimal tahminimce Diamond Elo falandır. Uy. Kanka çok iyi be. Fazla iyi hatta. beşte beş aldı mı? Helal olsun. Ya helal olsun. Gerçekten helal olsun. Sağlam Yasuo oyun. Eşit Gold da çok sağlam ama hepsi de ip gibi sıraya girmeseydi. Biz game pilavı var abi. Göster bize kendini Fizz. Bütün oyunu mu çektin yavrum? Lux'a fokus al. Gerek yoktu ona. Güzel Zhonya. Zıpla oğlum. Uy, devam oğlum. Jax pazardan elma alıyor şu anda. Zıpla oğlum. Oğlum çok iyi oynamışsın lan sonunu. Sonu çok iyi. Ne videosu abi bu? Camille. Çocuk temiz Camille oynuyor bu arada. Güzel dörtte dört. beşte beş. Güzel. Bu çocuk güzel Camille oynuyor. Ben bu çocuğun Camille oynayışını beğeniyorum. Discord'daki çocuklar da çok beğenmişti. Rammus videosu. Yo, Rengar videosu. Backdoor. Backdoor kardeşim. Biz videosu. Ne videosu geliyor kanka bize? yüz yetmiş yedi can. Aha, yılanlamaya gidiyor. Aha. Slow motion'da koymuş. Rammus kovalıyor. beş yüz on. iki yüz seksen bir. yüz otuz dokuz. Aslanım benim be. <laughs> Abi güzel, Origin serisi izlemişsin. Güzel. Vector'u öğrenmiş. Fiora videosu o. Fiora videosu gör. Bayağıdır şey yapmıyorduk. İzlemiyorduk. Tamam. Gank gelen bir Lee Sin görüyorum. Irelia var lane'inde. beş level'e beş level. Güzel. Chakra'ya nice oğlum. Lee Sin de güzel oynamış. O güzel W çok iyi lan.
Kanka çok sağlam iki v bir atmışsın bu arada. Eline sağlık. Muhteşem oynamışsın. Onun doçunu ona yedirtmiş. Onun stun'ını ona yedirtmiş pardon. Yine bir Camille geliyor. Adamlar pitteler galiba. Aynen pitteler. Saldılar.
Waiting yields the most reward. A sharp blade quickens the work. I'm coming to get you.
Gerçek hasar. Çocuk çok zekice oynamış. Bak çok çocuk çok zekice oynamış. Abi bu Ganichus. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? on beş tane video atmışsın bana. on beş tane normal adam kesme videosu atmış. Bu çocuğun videosuna ayıp olmasın diye çocuklar Discord'da koydular. Yemin ediyorum. Sağlam küfür yedim bu arada, haberin olsun. Sana sağlam bir küfür ettiler yani. Bam. Lux'a ne tür bir plays yapacak çok merak ediyorum. Güzel. Bak güzel. Aferin lan. <laughs> Oha çok iyi. Diana nereye gidiyor? Lan oğlum buraya ward attın. Neye bakıyorsun? Abi galiba o öyle biraz şeydi. Fiora videosu. Baron mu çalıyor? Mastery var burada. Güzel W. Güzel, Darius'un da Q'sunu yemedi. Berza Emek gir oğlum. Q'sunu doşladı. Güzel. Güzel oğlum. S dönecek. Bir W bas. Çok iyi. Oğlum çok iyi oynamışsın lan. Belki şans diyebilirsiniz ama çocuk çok güzelmiş. üç W'nin içinde şansı olamaz abi. Emir eline koluna sağlık yavrum. Çok güzel oynamışsın. Kazandırmış oyunu. Benim gözümde yani. Şu an oyunun bitmesi gerekiyor. Ayrı konu ama bitti mi? otuz saniye var. Bitmiştir oyun. Kanka bütün oyunu mu çekti? Bu konk abi. Bu bir tane konk videosu koymuşlar galiba. Rahatlatıcı da koymuşlar abi. Bildiğim kadarıyla. Oy çok tatlı be. Çok iyi be. Abi çok rahatlatıcı. Gerçekten bir anda böyle bütün herkese yok ediyor ya. beşte beş almış bu arada çocuk. Hep penta atmış. İrelia videosu. Şş, main şampiyonum. Güzel, güzel, güzel oyun okumak. Güzele, çok güzele. Çocuk. W'ye bas oğlum. E'ye de bırak, o da olur. Sanat yazmış. Bu çocuk benim Discord'umdan. Yavrum eline koluna sağlık. Sanat yazmış. Çok beğendim. Aa, Diana. Güzel. Sağlam vuruyor. Uzayan oyundaki Diana zaten yok ediyor. Nice ult. Uf. Uf. bir v beş atıyor. Lan o ne? O ne oğlum, o nasıl bir hasar? Irelia videosu tekrardan. iki level Irelia.
Q Q yap. Çok iyi. Çok iyi. Dayı Faker'ı bulduk. Vallahi Faker'ı bulduk. O adamın elleri tutturuşu. Ondan sonra çıkıp flash'la oradan. Kan gerçekten çok tatlı oynamışsın. Eline sağlık lan. Tavlandım. Gerçekten tavlandım yani. Haberin olsun. Gerçekten tavlandım. Aha Darius videosu koymuşlar. otuz dört K'ya otuz dört K. Eşit gold. Bam. Of. bir v dört. Bence gayet başarılı. Bunu koymuşlar. Hak etmiş. Güzel. Wukong. Takuvari kardeşim. Deme. <laughs> Ana. Ana. Abi. Abi abi abi. Yine çok güzel videolar koymuşlar. Çok güzel videolar koymuşlar arkadaşlar. Sizden gelenler bu kadardı. Yine çok keyifli videolar varmış. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.